De böyle bir muhabbete gireceğim. Nasılsın diyeceğim. O iyiyim diyecek. Ben nasıl? Şükür şükür diyeceğim. Ben ona bir şey soracağım. O bana bir şey soracak. Adamın okuma zekasını, karşı tarafın algı seviyesini iyi kötü tanıyorsam ve geçmiş muhabbetlere bulunduysam kullanabileceği kelime çapını, kelime haznesini aşağı yukarı kestirip ona soracağım sorularında şaşırtıcı bir cevap almayacağımı düşünerek kendi kendime cevaplayacağım. Çünkü onun kabı belli. Yani hakaret olsun diye değil. Herkesin kabı belli. Benim de bir kabım belli. Yani şaşırtıcı bir şey duymayacağım. Bir bana benim katamayacağım, benim göremeyeceğim bir ufuku katamayacak bir insanla konuşma konusunda heyecan duyamıyorsun. Sonunu bildiğin şeyden heyecan duyamıyorsun. Bak çok enteresan. Sonunu bildiğin şeyden, muhabbetten, sonunu bildiğin işten, sonunu bildiğin filmden bile heyecan alamıyorsun. Sonu şaşırtıcı sürpriz gelmesi lazım ki bizim o işi sürecine katlanmıyor. Mesela balık avını ben niye çok seviyorum? İşte tekneyi açılıyorum niye? Ya deseler ki sonunda 5 kilo çipura kazanacaksın. Gitmezsin. Hemen gittiğin emekle getirdiği 5 kilo çipurayı tartarsın. Ben 10 kilo bile kazansam kurtarmıyor dersin, kimse gitmez. Ama hep bir büyük yani kızıl elma var işin ucunda. Hep bir kılıç balığı avlar mıyım? Ya da 3 kiloluk çipura gelir mi? Ne olduğu belli olmayan o kumarda da bu var aslında. Hani ya büyük kazanırsam hiç kazanamıyorsun ama hep o merak duygusu, heyecan, dopamin, adrenalin, endorfin seni diri tutuyor. Diri tuttuğu zaman o katlandığın emek sana makul ve katlanabilir. Hatta zevk haline dönüyor. İnsan ilişkilerinde de bu, şeyde de bu, ne derler ona, işte de bu. Tamam, ben şimdi az evvel bir iş adamı geldi, Ahmet geldi. Oğlum dedim, bir tesis kurdun. Ayda 150 bin lira para kazandın. Yıllık 1 milyon 800 bin lira para kazandın atıyorum. 800 bin lirasını harcadın, 1 milyon lira. Ne yapacaksın bu parayla? Ben sana 1 milyon lira şimdi vereyim. Bir yılda zahmet çekme. Ne yapacaksın? Bu proje 10 milyona dönecek. 10 milyon, 100 milyon dönecek. Böyle bir exit noktan var mı? Çıkış noktan var mı? Bu bir şeye dönüşecek mi? Hiçbir şey yok. Dedim bu 1 milyona da ihtiyacın yok o zaman. Çünkü o 1 milyona yapıp da şimdi yapamadığın bir şey var mı? Yani 1 milyon yokken yapamadığın ama 1 milyon olsaydı yapabileceğin bir iş var mı? Yok. O zaman senin bu 1 milyona ihtiyacın yok. Çünkü para ya da bir sonuç ya da bir muhabbet bir şeye değişsin, bir şeye dönüşsün diye var. Niye biz sıkılıyoruz insanlarla konuşurken? Çünkü cevabı malum, aynen, aynen gibi kelimelerle tasdik göreceğimizi bildiğimiz için. Adam sana, peki hangi insanlar bize cevap verebilir? Ufku geniş olan, vizyonu geniş, vizyonu böyle mükemmel jargon diye konuşmuyorum. Bakış açısı farklı yerlerden görebilen, yani benim görmediğimi görebilen, benim duymadığımı söyleyebilen, bana artı değer katacak kişiler denk geldiği zaman konuşuyorsun. Onun için peki bunu konuşabilecek yeryüzünde, hayatta, çevrende kaç kişi var? Kaç kişi var? Yani bir elin parmağını geçmez.
Yani peki konuşmaktan da öte zevk var mı? Var. Karşı tarafın eylemlerini, yaşantısını kitap gibi okuyabildiğin insanlar bulursan otur izle adamı. Yani adamın erken kalkmasını izle, sükutunu izle, nezaketini izle, düzenini izle. İzle dur anacığım. Yani hiçbir şekilde şey olmazsın, sıkılmazsın. Neden? Kitap gibi okuyabilirsin. Hani İngilizce read kelimesi sadece okumak değil. Yani iki F-16 pilotu diyor ki birbiriyle giderken are you reading me diyor. Yani bir filmde birinden nakille söylüyorum. Hangi koordinatta olduğumu, nereden uçuştuğumu, hangi açıyla döndüğümü görebiliyor musun manasıyla. Yani nasıl yaşadığımı görebiliyor musun? Ne yaptığımın farkında mısın? Are you reading me? Yani okuyabildiğin insan var mı? Benim böyle 2-3 tane okuyabildiğim insan var. Onların peşinde vakit geçiriyorum. Ama oku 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 sendeki dönüşü de bir işe yaramıyorsa. Hani ben her şeyi biliyorum ama uygulamıyorum. Nereye bağlanıyor iş? İlim, amel sahibi olmak için. Amil kişi olmak için. Peki amel niye sahip olacağız biz? Bir sonraki ulaşmak istediğimiz kişiliğe ulaşmak için. Yani eylemle kişilik sahibi olacağız. Yani insan olarak bilmek de yetmiyor. Onun için ne lazım? Bileceksin. Ne olmak istediğini bulacaksın. Hedef kızıl elma diyoruz yani. O ne olman gereken tuli emel denilen şeyi bulacaksın. Yani ama bulduğun zaman da yani adresi bulduğun zaman o adresin sahibi olmuyorsun. Sonra olacaksın. Ne olman gerektiğini bulacaksın. Bilmek başka, bulmak başka, olmak başka dedikleri bu. Yani biz önce farkındalık sahibi olacağız. Farkındayım her şeyin ama yapmıyorum. Farkındayım, biliyorum. Yani reçete var elimde ama ilaçları içmiyorum. İyi olmak istiyorum. Neden iyi olmak istiyorsun? Sağlıklı bir yaşamak istiyorum. Niçin sağlıklı yaşamak istiyorsun gibi tüm bu filmin sonundaki yürümen gereken, son nefese kadar yürümen gereken, peki bunların hepsini açıklayan genel bir özet var mı? Var. Ne? Hayattaki varoluş amacını biliyor olman. Hayattaki varoluş amacın eğer niye yaşadığınla alakalı amacını, misyonunu bilmiyorsan, bu da böyle çok şekli kaldı, içi de boşaltıldı. Yani nasıl bir insan olmak istiyorum? Eğer bunun cevabını böyle basit demeyeyim de yani para kazanmak için. O zaman hani hayat amacın kadar varsın bu hayatta. Hayat amacın kadar kaliteli birisin. Ne kadar kaliteli biriyim? Benim hayatımdaki amaç kadar kaliteliyim.
Benim hayatımdaki amaç ne? Peki bugünkü adımım, bak filmin sonuna alttan aldık, yukarı kadar gittik. Filmin sonundan bugüne kadar döndüğümüz zaman benim bugün attığım adım, büyük resim dediğimiz o sulandırdıkları kelime var ya, büyük resim. Hayat amacıma uyuyor mu uyumuyor mu? Elimde artık bir pusula var. Şablon var. O şablon bugün yaptıklarımın o büyük resme hizmet edip etmediğini sorgulama meziyetine biz iradi olması gereken davranış modeli diyoruz. Doğru davranış modeli. Amaca hizmet ediyor mu? Niçin yaşayacaksın? Ben parayı niçin kazanacağım? Kariyer sahibi niçin olacağım? Çocuklarımı ne için büyüteceğim? Bana hizmet etsinler diye mi? İnsanlığa hayırı bilmem ne falan mı? Ya da iyi çocuk yapıp ben iyi çocuk öğretiyorum diye hava atmak için mi? Niçin kitap okuyacaksın? Çok bilmek için mi? Bilip insanları etkileyip egomuzu şişirmek için mi? Ya da teknik bir bilgi öğrenip bir şey üretmek için mi? Peki niye üreteceksin? Üretip de para kazanmak için mi? Üretip de isim yapmak için mi? İsim yapmayı niçin isteyeceksin? Bütün bunların hepsinin bir nedeni var. Nedenini bilmiyorsan nasıl yaptığının bir önemi yok diye böyle hazır kalıp bir cümle kullanayım. Nasıl, nasıl, nasıl diye. Gerçi nedenini bilmiyorsan ne yap? Ben onu şöyle diyorum. Nedenini bilmiyorsan ne yaptığının bir önemi yok. Bak, nedenini bilmiyorsan, demek ki az evvelki sözü güncelliyorum. Nasılın bir önemi yok diye Şerif Hoca söylüyordu. Ama bence daha doğrusu şu. Nedenini bilmiyorsan ne yaptığının bir önemi var mı? Ben kitap yazmak istiyorum. Yazar olmak için mi? Bestseller olmak için mi? Ya da kitap fuarlarında 1000 kişi önüme dizmek için mi? Alkışlanmak için mi? O kalitede bir şey yazarım o zaman. Niçin? Niçin ben yazarım? Niçin tanınmak istiyorum? Niçin kitap okumak? Niçin yaşamak istiyorum ben? Nasıl biri olmak istiyorum? Son nefese geldiğim zaman geçmişte neleri düzeltmek isterdim? Sorusunu baştan konuşursak eğer o zaman hayat amacı çıkıyor. Yani zamanın ötesine, şimdi az evvel Latif abi onu konuştuk. Zaman akıp geçiyor, bizim cebimizden akmıyor gibi zannediyoruz, bizim ömürden gidiyor ama zamansızlığı yakalamak lazım ya, zamanı durdurmak lazım. Tek şey zamanın üstüne çıkmak. Peki o zaman ne? Zamanla ölmeyecek şeyler ne? Zamanla ölmeyecek şeyler üretebilecek, zamanla değer kaybetmeyecek şeyler üretip zamanın üstüne çıkabilmek lazım. Bu o zaman akli selim, vicdanı selim ve yani kalbi selim, akli selim ve hür bir davranış modeli oluşturmaya ortaya çıkarttı. Peki benim söylediklerim ne anladım? Ben kendime bir şey anlattım. Hani hala vardı ya Adanalı bir tane dizide. Ben lafımı ortaya korum.